iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bak tek koldan. Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi pronation. Evet. Şimdi böyle yandan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi kesme. Ben ayağa kalkıp poz yapıyorum. Kes. Şimdi kes. Tamam, ben yaparım. Sen git. Böyle altı yapıyoruz. Sekiz, dokuz, altı. Şimdi yakınlaş, bekle. Şimdi gel pozu yapalım. Orası en karanlık geldi. Orada çekiyorum. Şimdi arkamdan çekmiyorsun ama önüme de gel istersen. Tekrar şuradan sonra sırtıma döneriz. Önce dediğim gibi sırtı çek. Zaten gülmemiş, güzel çıkmış. Şimdi öne doğru gel. Heh. O kadar yapma. Sen gözükme. He. Arkadan yap. He. Böyle. Burada lifleri çalıştırıyoruz aslında. Burada lifleri değiştirmeye, derinleştirmeye çalışması.
Bu kadar yeter, çok şov yaptık. Tek eller yapıyoruz. Bu göğüse bak, göğüse eğil.
Haydi. Bir.
Ah, şimdi bak bu elle geçtik. Şimdi bunu yaptıktan sonra o aynaya gidelim. Ama ben böyle arkadan gideyim kasarak salonu çektim böyle. Orada o gölgeli aynadan çekebilirim. Böyle iyice hani iş yapmışsın. Sonra sırtından bir üçgen çek. Sonra aynaya doğru sol sol. Şimdi geç arkadan sırtını çek önce bir. Sonra bir de aynaya doğru gel. Şimdi hadi bu. Evet, tamam.